Bazı uzmanlara göre, ki ben bunlara güveniyorum, İstanbul'da beklenen büyük depremden daha önce burada bekliyoruz biz aslına bakarsanız depremi. Biraz korkutucu olabilir söylediklerim ama bir an evvel korkmakta ve yola çıkmakta fayda var. Riskin ve yoğunluğun, nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu sahil kısmındaki on bir tane mahallemizde yaptık biz bunu. Toplam sekiz bin iki yüz on yedi tane yapıyı inceledik. Bu sekiz bin iki yüz on yedi bina toplam elli dört bin sekiz yüz seksen iki bağımsız bölümden oluşuyordu. Bu on bir tane mahallenin tümü. Bu çok çarpıcı arkadaşlar. Söze hacet yok burada. yüzde altmışı yüksek ve çok yüksek riskli alanlarda kalıyor.
Mudanya Belediyesi'nin kendi içinde yaptığı öncelikle envanter toplama, veri toplamanın çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hakikaten bu işin başlangıcı.
Başkan az önce söylediği gibi çok kısa sürede bu çalışmayı tamamladılar. Ee, yani bu kapsamda ben Mudanya Belediyesi Teknik ekibine de teşekkür ediyorum.
Güzel bir çalışmanın neticesinde bir arada bulunuyoruz.
Biz da söylediğimiz gibi öğrenen bir belediye olmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Aynı zamanda da ortak akılla hareket etmek istiyoruz. Arkadaşlarımızla beraber e, doğayı katletmeden, Mudanya'yı koruyarak, başkanımızın dediği gibi Mudanya'yı eski kimliğini geri getirerek e, çözebilecek bu konuyu yöntemler üzerinde de e, çalışıyoruz birlikte.
Bir insanın temel hakkı nedir? Yaşamak. Eğer insanların yaşam hakkını sağlayamıyorsanız geçmiş olsun.